Merhaba arkadaşlar. Pi Emlak Ofisi'nin yeni portföyünü tanıtayım sizlere. Burası Köyceğiz. Ee, eski Köyceğiz diye geçiyor aslında. Doğasıyla, yeşiliyle, portakalıyla, mandalinasıyla meşhur olan bir bölgemiz. Buradaki portföyümüz yine hisseli. on bin beş yüz metrekare e, tarlanın beş bin metrekaresi satılık. İçerisinde portakal ağaçları var. Ee, gördüğünüz gibi sulak bir arazi. <laughs> Şöyle çok e, ağaçlardan başka bir şey gözükmüyor ama harika bir yer. Konum olarak da güzel. Yol, su, elektrik problemi kesinlikle yok. Kadastral yolu da açılmış. Detaylı bilgi ve sunum için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Web sayfamız w w w nokta pi emlak nokta com. Teşekkür ederim.